Zıpırcan, zıpırcan, zıpırcan. Gel otur bakayım evladım şöyle. Gel.
Geldim hocam.
Evladım, sen niye bu puanla ısrarla düz lise yazıyorsun? Neden spor okulu yazmıyorsun? Yeteneklerinin farkında değil misin yavrum?
Hocam annem kızıyor ya.
Neymiş anneniz hanımefendinin hedefleri acaba?
Tıp.
bir iki üç tıp herhalde.
Hocam bizim tanıdık var zaten. Ya, sahte şey yapacağız.
Şşt, şşt, ne yap ne yapıyorsun? Yakacaksın. <clears throat> Senin o tanıdığın numarasını bir ara bana şey yaparsın. Kızım sen full çekmişsin. Evet full çektin. Neden mahalledeki okulu yazdın?
<clears throat> Başlıyorum hocam. Okul kayıt ücreti, yol parası, ek kaynak, okul forması, okulda yiyeceğim yemek, okuldaki insanın...
Ay tamam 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 tamam. Tamam. Ah, dinlerken aciz geldi. Haklısın. Vay paşama bak. Yüzde yirmi dörtlük dilimle Beşiktaş yazmışsın.
Niye? Biz Beşiktaş'ı yazamazık mı? İyi, gidemezik mi Beşiktaş'a?
TikTok mu oğlum burası?
Hocam siz siz olun. Çünkü biz olamazsınız. Okey? Üstümdekinin linkini aşağıya bırakıyorum. Herkes layık olduğu yere baksın.
Lan!
Hayat mektebini okuyacağım hoca.
Tamam sakin.
Aykuyum mu? Okey?
Haklısın.